Hani ağladığımda yüzümün çirkinleştiğini söylerdin ya, benden güzel olmamı bekleme bu gece. Aşk yalan, aşk sahte, aşk bu tokatı haketti bu gece. Yine nadasa bıraktığım kurak bir sevda. İçimden ağır ağır kalkan aşkın o iç cenazesi. Beynimin içimi kemirdiği derin sessizlik. Bilmem kaçıncı terk ediş seni bu. Gözlerim yorgun, kirpiklerim nemli. Vazgeçişlerim soğuk, öfkeli. Biraz sessizlik, biraz haykırış. Gitmekle gelmek arası çalkantılar. Saat ayrılığı elveda. Git benden artık. Sana ağır gelmez bütün bunlar. Bilirim, hiç sevmedin beni. Sevemedin. Ah sevgili, dilimde aşktın sen benim, yüreğimde sevgi. Dile getiremedim bu yüzden sevgimi. Sen ille de aşk dedin, yalan kalır, uzak kalır sandım. Demedim, diyemedim. Oysa bilmez misin ki, seven insan suskun kalır. Mühür vurur dudaklarına, yemin gibi, günah gibi. Ben sana hep sustum sevgili, hala mı anlamadın? Ben hep yüreğime, yüreğime göre yön verirdim. Yön verdirdim aklıma. Gözlerini adresim bildim. Kayıplığımın bedelini bende arama. Yolumu bulamadığım vakit gözlerime, gözlerinle bakmayışındandır bilesin. Ah Aşk, ah aşk yalan, aşk sahte. Aşk bu tokadı yalanlığından haketti bu gece. Aşk bu tokadı yalanlığından haketti bu gece. Sende olmak hep kendini bulmaktı ya biraz da. Bak, ben hala kaybım kendime. Biraz yitik, biraz eksik. Ama ayakta sana inat dimdik. Ah yokluğun, yokluğun bırakmıyor yakamı. Korkuyorum sevgili, korkuyorum. Düşlerimin süslediği seni, aklımın darmadağın bırakmasından, daha yeni toparlanmışken, yeni toplamışken aklımı, bu defa nasıl, hangi surette bulurum kendimi? Ki ölüm kendi canında ölümüme nöbet tutarken. Ah sevgili, gözlerimi kaparım sen rüyalar basar gözlerimi. Rahat bırak artık beni. Sen ki uyku mezarıma gömdüğüm rüyalarım, kaç defa ölmeli ki insan hayatında bir aşk için, kaç, kaç. İsyanım benim bu aşka. Aşk bu tokadı daha fazla hak etmedi mi bu gecede? Ah geceler, geceler geliyor üstüme üstüme. Üşüyorum, üşüyorum, gelmedin, gelmedin yar, gelmedin, örtmedin bendeliğini. Dön artık geç kalmış umutlara, isteyip de yapamadığın hayallere, kavuşamadığın arzulara. Daha ne bekliyorsun ey kendim? O mu? O mu? Gelmeyecek.
Oy benim öznesi kayıp, yetim kalan düşüm. Sen de aklıma gelip gelip gidenlerden misin? Yoksa büsbütün aklım mı olmaya geldin? Bak aşk yalan, aşk sahte. Kapılma onlu düşlere. Bakmadan sindir onu içine. Kayboluşlar var bir tek geride. Bu aşk, bu tokadı daha çok hak etmedi mi sence de? Hani sevmek biz demekti ey sevgili? Ayrılık kimdi o zaman? Neydi? Yok mudur ayrılığın ey gerçek sahibi? Hep başı boş mudur? Her sahibi belli sevdalardan mı başlar umudu kırmaya? Ah aşk, aşk yalan, aşk sahte, aşk bu tokadı daha fazla haketti şimdi de. İçimi yakar feryadım, nafile duyan yok. Ah kulağında çınlayan name olayım bu gece yar. Mırıldan beni, dolansın bir kereliğine adım dolansın. İçine öyle bir işlesin ki ayrılık, her nefesin ciğerini yaksın. Çünkü aşk bu tokadı her şeyden çok haketti bu gece. Ah kendim, ah kendim, geçer, çok acımaz canın. Görmedikçe vazgeçersin, vazgeçtikçe unutursun. Yüreğini deli gibi saran onlu yaraların hatıra kabukları soyulur zamanla. Boş ver. Çok deşme, depreştirme acılarını. Yoksa yüreğinde onun izi kalır. İz üstüne de yeni sevdalar yerleşmez. Yerleşemez bilirsin. Bir an düşünüp de öfke sarhoşluğuyla söküp atmak istersin de onu, bilirim, tanırım, sökemezsin de. Çünkü senin parçandır o. Acır canın, hem de çok acır. Ah kendim, duyulmaz sesin gecelerce bilirim. Şimdi dur, aşka tokat atma. Atma ki senin canın yanmasın. Aşka tokat atma ki senin canın yanmasın.
Varsın yansın canım. Aşk bu tokadı ölümden çok haketti bu gece.